Evet. Mama mı istiyorsun? Sıcak mı?
Yumuk bu, yumuk.
Yumuk mu bu?
Gözleri yumuk. Yumuk yumuk.
Yumuk. Yumuk. Evet. Ha? Ne oldu?
Herkes sırayı olan yeri.
Hı.
Evet. Bu gördüğünüz kediler burada büyüdüler. Bu tekir yumuk gözlü. Bu da Duman. Sürekli yemek yerler. Akşama kadar yatarlar bunlar ikisi de. Bunlar burada büyüdü, burada doğdu, burada büyüdü. Bunları besliyoruz. Karınlarını doyuruyoruz. Bunların haricinde de var daha. Yaklaşık 30 tane falan. Her gün sabah akşam bakıyoruz onlara. Onun haricinde bir de yavru köpek büyüttük.
Evet.
Yaklaşık 7-8 yıldır o da burada ama şu anda
Evet. Evet.
sıcaktan dolayı kaçmış.
Evet, gelen müşteriler de ilgileniyor herhalde, değil mi bunlar?
Vallahi herkesin gelen müşterilerin çoğunun hoşuna gidiyor. Bazıları sevmiyor hayvanları, bazıları seviyor.
Evet.
Ama çoğunluk seviyor yine de.
Evet.
Bakımları zor oluyor biraz.
Evet.
Çünkü bunların ağızları var, dilleri yok.
Evet.
Konuşamıyorlar. Sürekli beslenmeleri lazım.
Evet. Kışın nasıl oluyor?
Kışın da içeride uyuyorlar bunlar.
Ha, burada kaloriferli o.
Burada uyuyorlar. Kışın bırakıyorum ikisini de. Kumları var. Tuvalet için.
Evet.
İşte yemek koyuyoruz, mama koyuyoruz. Böyle. Herkesin duyarlı olması lazım bu konuda.
Zaten çevrede de veriyorlar herhalde. Yem bırakıyorlar.
Yani çok az bir kısım. Veriyorlar, yine de veriyorlar. Ama yeterli değil tabii ki.
Evet. Bu yumuk muydu?
Bu yumuk. Hemen elini şöyle yaptığın zaman gözleri yumar.
Evet.
Korkak biraz. <laughs>
Yumuk. Yumuk. Ha. Hoş geldin. Nasılsın Yumuk? Müşteri yok mu bugün? Ne yapacağız?
Cevap, cevap vermeyi de bilir.
Evet, cevap veriyor. Oh. Yumuk.